Daha bin kilometreye bile gelmemiş. altı yüz elli kilometrede sıfır Toyota Corolla. bir beş motor benzinli. Acaba uzun yolda ne yakar? Hadi ölçelim. Şu anda altı yüz yetmiş üç kilometredeyiz. Yakıtımız full. Bakalım bir yola çıkıyoruz. Antalya'dan Aksaray'a yolculuğumuz devam ediyor ve gördüğünüz gibi aracımız ilk bin kilometreye gelmek üzere. Evet, bekliyorum. Evet, işte ilk bin kilometreye tamamlamış olduk. Daha nice bin kilometrede diyelim. Antalya'dan Aksaray'a doğru geldik. Toplamda dört yüz on iki kilometre yol yaptık. Bakalım yakıtı fulluyoruz. Uzun yol yakıt verisini göreceğiz. Uzun yolda ne kadar yakıt yakmış. Dostlar, yakıtı aldık. Gördüğünüz gibi dört yüz on iki kilometrelik bir yolda yirmi beş nokta altmış altı litre yakıt yaktı. Yani o da ortalamada altı nokta yirmi iki litre falan geliyor. yüz kilometrede ortalama altı litre yaktı diyebiliriz.